Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, G yirmi Dışişleri Bakanları toplantısında barışın sürdürülebilir olması için ekonomik kalkınma ve refahın şart olduğunu vurguladı. Suriye, Gazze ve dünyanın birçok bölgesinde barışın kırılgan bir yapıda olduğunu belirtti. G yirminin uluslararası ekonomik işbirliğinde en öncelikli platform olmaya devam etmesi gerektiğine dikkat çeken Fidan, küresel yönetişim sisteminin daha kapsayıcı ve temsili hale getirilmesi için adımlar atılması gerektiğinin altını çizdi. Orta Asya, Kafkasya ve Orta Doğu'da bölgesel ekonomik koridorların teşvik edilmesi gerektiğini belirterek Trans-Hazar Orta Koridoru ve Kalkınma Yolu projesine işaret etti. Göç ve mülteci krizlerinde adil yük paylaşımının önemine değinen Fidan, mültecilere ev sahipliği yapan ülkelerin sürdürülebilir çözümlerle desteklenmesi gerektiğine dikkat çekti. Küresel gıda güvenliği, enflasyon ve tedarik zinciri sorunlarının çözümü için daha güçlü bir eşgüdüm sağlanması gerektiğini ifade etti. G yirminin jeoekonomik dengeleyici rolünün arttırılması gerektiğini belirten Fidan, Türkiye'nin bu vizyona katkı sunmaya hazır olduğunu dile getirdi.